İzmit Caddesi, alkollü mekanların olduğu bölge burası. Tam kaza bu cadde üzerinde yaşandı. İşte burada kovalamaca yaşarken genç adama araç çarptı. Kovalayan kişiler de hemen kaçarak oradan uzaklaşmaya baktı. Kimse de yardım etmedi. Bu eğlence mekanında sık sık buralarda kavga çıktığı belirtiliyor. İşte burada kovalanan kişiye araç çarpmasından sonra hastaneye kaldırdı. Hastanede yaşam mücadelesi sürdürüyor.